<laughs> Şöyle gelsinler bir anda Nazlı Hanım kalksın, Nilüfer Hanım da kalksın. Ortada şurada buluşsunlar, el ele sıkışsınlar, tamam desinler.
Allah korusun. Ağzından güzel şeyler çıksın dayım.
İnşallah. İnşallah. Ey kurban olduğum ya Rabbim sen bizi gör. <laughs> Evet. Değil mi Gökhan? Gökhan burada, Fahrettin burada kemençesiyle. Sonra bir horon teperiz ya.
Tabii ki ablam.
Sen gittiğinde hep öyle dedim. Nerede dedim Gökhan dedim ya benim dedim horon tepiyorduk kardeşim.
Her zaman ablam.
Evet her zaman olur. Evet ekran başındaki değerli izleyicilerimiz. Bakayım herkes buradalar. Nurgül yine çok güzelsin.
Çok.
Aslı da burada bekliyor.
O da Recep'ini bekliyor.
<laughs>
Gelir zar Allah büyük.
Ay Nazlı Hanım. Nazlı Hanım oraya oturuyor böyle gözüyle programı yönetiyor vallahi.
Evet.
Gelir zar.
Peki bu Recep gelir mi?
Hiç sanmıyorum. Ya
Aslı sen ne bekliyorsun gerçekten? Niye gitmiyorsun evine sen?
Abla gitmek istiyorum. Evet.
Aha, bak kız beni bu işin dışında tut. Gerçekten gitmek istiyor musun?
Ya abla yoruldum. Ya seven insan dediğim gibi gitmez gitmez.
E git dedim ben, bu niye gitmiyordu bana şimdi dedi ki bak gitmek istiyorum yollamıyorsunuz dedi. Kız git kapı orada. Aa şurada bak kapı. Biri bir tutsun bak nasıl buradan atlıyorum panter gibi. Senin bir oturasın var orada.
Ya seviyorsa gelir abla, o kadar değil.
Efendim Safiyeciğim.
Recep geri gelecek. Çünkü bunlar evlenecekler. Aslı Recep'ten vazgeçmiyor.
Yok Recep eve girdi bu Aslı'nın kıskançlığından kaçtı ya töbe gelmez.
Yok, gelir gelir.
Gelir.
Gelecek.
Seviyorsa gelir.
<laughs>
Gelecek.
Gelir mi?
Gelir.
Demek ki onun için bekliyorsun. Bak benimle alakası yoktur dur bacım.
Ya seviyorsa gelir abla.
E gel bir seslen bakayım. Gel yanıma.
bak ben buradayım diye. Gel seviyse gelir.
Gel pek de güzelsin. Saçın başın son halini bir görsün Recep. Ha.
<laughs> Dediğim gibi ben burada bekliyorum. Ya gerekirse beklemeye de devam edeceğim. Ya çok seviyorum çünkü.
Bak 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 göndermiyorsunuz diye.
Evet. Ya seviyorsa gelir, sevmiyorsa yani hiçbir şey artık demiyorum.
Gelirse senindir. Gelmezse zaten vazgeçmiştir.
Yani. Aynen öyle abla yani.
Değil mi Nurgül? Bir daha söyle Nurgül.
Gelmişse senindir, gelmemişse zaten senin hiç olmamıştır.
Evet, gelirse senindir. Gelmezse senin hiç olmamıştır.
Evet, aynen öyle abla.
Senin olmayan adamın da peşine düşmeyin. Ay hiç uğraşamaz.
Evet.
Öf. He. E ne oldu şimdi, ne dedin? Recep başla. Bana bak Recep.
Yok abla, ben onu bu zamana kadar kırmadım. Ağır sözlerle.
Ağır sözlerle mi? Bana bak Recep.
Yok.
Ha benim elim belimde olunca biraz...
Evet.
Benim elim ne zamandır belimde değildi. Benim elimi belime attırmayın.
Ya buradan sesleniyorum.
Ha.
Yani gelirsen burada bekliyorum, gelmezsen yani beklemenin hiç anlamı yok. Yani herkes kendi yoluna gitsin. Ya başka da bir şey diyemiyorum.
Kız gitti adam eve de girdi. Oh kurtuldu senden.
Bence Aslı Recep'ten kurtuldu. Niye hala gel diyor ben anlamıyorum ya.
Gelsin evlensinler Seda Hanım. Aslı çünkü annesinin yanına gitmekte biraz zorlanacak. Çünkü 1,5-2 yıldır Recep'le beraber annesinden zorlanacak.
Dur ama aranızda konuşuyorsunuz. Ben lafları kaçırıyorum. Seyirciye nasıl yetiştireceğim? Laf yetiştirmem lazım. Nazlı Hanım orada bir şey söyledin, kaçtı gitti. Ne dedin?
Yani onun anasının babasının ona ihtiyacı var. Bence hiç beklentin olmasın. Onu istese de bırakıp onları gelemez. Biri hasta, biri yaşlı.
Vazgeçmiyor.
Bütün umutları onlar. Evlat yani sen de evladın var yani.
Vaz mı geçsin?
Yani ben dinler sadece biraz zaman tanısınlar birbirlerine. Biraz dinlensinler, düşünsünler.
Evet Emel.
Seda Hanım, Recep çok seviyor Aslı'yı. Şimdi eve girdiği için etkilerinde kalmış olabilir ama o mutlaka bir iki gün içinde gelecektir.
Recep.
O Recep gelir çünkü Aslı da haklı. Onu çok iyi biliyoruz. Biz Aslı da onu çok seviyor.
Hı.
Artık onlar öyle bir düzen kuracaklar. Çoluk çocuk yaşayacaklar. Yapacak bir şey yok. Çünkü yazık. Aslı'ya yazık.
Aslı'ya yazık ama evlenirse daha yazık olacak.
Olmaz Seda Hanım, olmaz. İnanın olmaz. Daha iyi olacaklar.
Öyle mi?
Onlar olmaz yavrum. Görürken köy kılavuz istemez.
Seda Hanım yetişkin insanlar artık evlensinler de hem Recep ailesine baksın hem bunlara baksın, bir araya toparlasın.
Dayanamıyorum, ben de söyleyeceğim.
Çünkü yetişkin kendi kararlarını versinler artık.
Toparlayamıyor. Niye toparlayamıyor biliyor musunuz? Ben size anlatayım mı? Aslı'nın baskın karakteri adamı bir bıraksa adam her şeyi yoluna koyacak. Aslı da biraz şuradan şöyle yapmaktan vazgeçecek. Adamı rahat bırakacak, güvenecek. Adam da hayatını, çocuklarını yoluna koyacak. O hem Aslı'ya yeter hem çocuklarına yeter. İş burada, Recep'te değil.
Aslı da artık burada aklını başına alacak.
Burada.
Annesine de mahcup olmamak için. Çünkü annesi ona söylüyor.
Heh.
1,5-2 yıl ne yaptın?
Şimdi bir çağrıda bulunuyorsan bulun.
Abla dediğim gibi, az önce dediğim gibi
Hay bana deme ya, karşında Recep. Söyle. Niye oturuyorsun burada onu söyle.
ya,
Al bak karşında adam, çok özlemişsin.
ya ben yani sevdiğim için buradaydım. Ama yani dediğim gibi abla ben de yoruldum.
Kaç gün daha bekleyeceksin söyle.
Gerçekten.
Şey ver, müddet ver adama. Geldin geldin, gelemedin ben gidiyorum de.
Ya abla artık bunun müddeti yok.
Oturacaksın yani burada.
Ya ben de geçen de söyledim zaten size ilerlerde aşırı düşünmem lazım.
Bence de git düşün sonra gel.
Ya aşırı yorum. Yani düşünmem lazım abla. Ben hani dediğim gibi ben annemin yanına gideyim. Hani burada oturmayla düşünemiyorum çünkü.
Yani bence de git. Tamam, tamam. Bu hafta sonu gönderiyoruz Aslı'yı. Otur hayatım. Havvanur ve Murat olayında işler iyice karıştı. Murat hakkındaki iddialar olayın seyrini değiştirdi. Biraz Esef Bey'i ve Sevim Hanım'ı aklamış oldu. Çünkü iddialar o kadar başka ki. Hatırlayalım mı?
Ben kardeşimi kimse için silecek değilim.
Gayet açık ve net diyor ki benim bahçemde falan yapamazlar. Ama burada bir yerde yaparlarsa giderim, o benim bacım diyor. Ama yapın diyor, bak kınanızı yapın diyor. Doğru söylüyor Ahmet.
Ben de bunu dedim zaten, ben başka bir şey demedim ki.
Ama burada yapman lazım. Abin de onu söylüyor. Orada yani iyice karışacak. Boncuk.
Yok, yapmam.
Uğraşmayın abla, uğraşmayın. Boş ver. Vallahi uğraşma.
Hay sen yoruldun, ona üzülüyorum ben.
Ben de vazgeçtim. Yemin ediyorum soğudum. Kınadan soğudum.
Esef Bey'den mesaj. Bu ailede benim sözüm geçer. Kimse boş konuşmasın. Karaman hudutlarında kimse kına yapamaz. Bu böyle bilinsin.
Esef abi, benden ne istiyor? Ne yapmamı istiyor? Söyle, şerefime namusuma yapmazsam namerdim. Ne istiyorsun? İstediğini söyle. Ne istiyorsan da yapacağım. Benden bir şey istiyor.
Ne?
Onu yap diyor, ben geleceğim ellerinle ben kıyacağım nikahın orada diyor.
Ne o? Aa.
Oraya stüdyoya geleceğim diyor. Ben orada nikahını ben kıyacağım diyor.
Allah Allah. Bu kadar imkansız ne istiyor acaba?
Ben kıyacağım diyor. Gelip ben kıyacağım orada nikahını diyor.
Karaman hudutları içerisinde hiçbir yerde kına yapamazsınız.
Evet.
Yapacağım.
Ona katılıyorum Esef Bey'e.
Havvanur, sen biraz önce baban mesaj gönderdi. Karaman hudutlarında kına yapamaz diye. Sen buna rağmen ben orada kına yaparım diyor musun?
Yaparım.
Ben orada kına yaparım diyor musun?
Yaparım.
Ben kesinlikle Havvanur'un evliliği düşündüğünü düşünmüyorum artık. Evlenmeyi istemiyor bu kız. Kesinlikle. Sürekli yokuşa sürüyor çünkü.
Başta onlar yokuşa sürüyordu biraz da ben yokuşa süreyim, ne olacak?
Kaldım ama gurbet elde, hasret sabrımı deniyor. Yüzünü göreyim gel de, Eller beni göndermiyor. Yüzünü göreyim gel de, eller beni göndermiyor.
Kınayı burada yapacağız abla da.
Bir şartla.
Burada. Oo! Bana mı, kime?
Yok buna.
Murat'a mı?
Evet.
Senin mi şartın, ailenin mi?
Ailemin de benim de.
Esef abi benden onun netliğini istiyor.
Ha.
Bana bunu yapanlar Esef abiyle birlikte telefon trafiğindeler. 7/24 konuşuyorlar. 2'de konuşuyorlar, normal günde konuşuyorlar, gece 3'te konuşuyorlar.
Niye? Maksat sizi ayırmak mı?
Evet.
Maksat bunu bitirmek. Havanur'un cevabı da ne oldu biliyor musunuz? Sonucu her ne olursa olsun dedi. Ben Murat'tan vazgeçmem dedi.
Eğer bundan çıkmazsa stüdyoya gelecek, burada bizim nikahımızı kıyacak babam.
Esef Bey'in ve Sevim Hanım'ın bu kadar katı tutumunun nedeni Murat bunu daha önceki canlı yayınlarda söyledi. Murat da söyledi, Havva Nur da söyledi. Şöyle bir iddia ve itham var. Murat'ın başka birinden bir tane çocuğu olduğu ve Esef Bey demiş ki bunu kanıtlarsan <coughs> gelip orada söz veriyorum. Sevim Hanım'ın da isteği, tek isteği bu. Bu çocuğun senden olmadığını kanıtlarsan gelip nikahı orada biz, doğru mu anlatıyorum?
Doğru.
Doğru anlatıyorum.
Kendisi.
Eğer bundan çıkarsa da her şekilde seni eve götürürüm, getiririm diyor.
Gel yanıma. Esef Bey demiş ki eğer çocuk Murat'tan çıkarsa ben seni her şekilde eve götürürüm. Sen bana dedin ki, Havva Nur bana diyor ki babam yani bu çocuk senden çıksın çıkmasın ben seviyorum, biz evleneceğiz dedi diyorsun.
Evet. Yani.
Bunu Havva Nur'un kendi söylemesi lazım. Esef Bey'in ve Sevim Hanım'ın kendini duyması lazım. Havva Nur, netice ne olursa olsun Murat mı diyeceksin?
Hı hı. Bir tek babam istemiyor, ben de istiyorum onu.
Bu sus.
O yaptırmadan da hiçbir şey olmaz.
Ben kimseyle işbirliği falan yapmıyorum. Ben mi söyledim Hatay'daki kadına beni bul, ara, Murat'tan benim çocuğum var diye ben mi söyledim yani?
Asıl konu
Ben mi işbirliği yaptım?
Doğru diyor.
Türkiye'nin bir ucu Hatay sınırda, ben Karaman'dayım.
DNA yapılması.
Kadını ben nereden bileyim? Bana söyleyin yani hadi.
O bizi arıyor. Bizi arıyor. Bizi aradığı zaman hatta sen de oluyorsun.
Tamam.
Şimdi o bizi arıyor ama hattın diğer ucunda da Esef abi var, bizi dinliyormuş.
Ya beni de aradı. Ben mi buldum o adamı?
O telefon kapandı. Aradan bir dakika geçmedi. Bir dakika sonra Esef abi Havanur'u aradı. Bir dakika geçmedi aradan. Esef abi hemen Havanur'u aradı.
Evet.
Onun dili yok mu da sen niye konuşuyorsun?
Havanur'a demiş.
Canlı yayın açıyorlar akşam saat 9-12 arası.
Bak benden.
SFB'den ne kadar para koparabilirsek o kadar kârdır bize.
Ne kadar para koparırsak kârdır bize diyor bak. Bunu söylüyor. Esef abiyle ben bir bir telefonla konuşuyorum diyor. Bunu bizzat söylüyor zaten. Esef abi diyor benim yol paramı gönderecek diyor, ben geleceğim diyor. Bak bunu söylüyor yani, bunu resmen söylüyor bunu. Sen demişsin gerekirse bak sen demişsin abi Havanur'a, gerekirse onların yol parası 10 milyar dahi tutsa ben vereceğim, onları oraya getireceğim diye.
Evet sen dedin, kayıt var işte.
Aha kızım burada, yalansa söylesin. Hadi.
Kız Havanur beni dinle. Sen demedin mi babam niye gönderecek senin çocuğun parasını demedin mi sen?
Dedi.
Esef abinin kendisi Havanur'a söylemiş. Telefonda.
Tamam var sen. Ya onu
Bir
Telefonda söylemiş.
ben söyledim.
anlık ağzından çıkmış olabilir sinirli.
Ben senin şeyini çıkartmak için söyledim.
Ya ben yanlışlığı.
Hayır söyledim ya. Yanlışlıkla söylemedim. O çocuğu çıkartmak için söyledim.
Ben 7 aydır buradayım Esef abi. 7 aydır buradayım. O çocuk kaç yaşındaymış? 2 veyahut da 3 yaşında veyahut da 5 yaşında. Ben 7 aydır buradayım. 2,5 senedir neredeydi o zaman bunlar?
Bilemem abi senin çocuğun kaç yaşında ben.
O çocuk kimin üstüne yazılı o zaman? Hadi ben o çocuğun babasıyım.
Onu sana soracağım.
Sen niye bu kadar bu konunun üstüne düştün Esef abi? Onu anlamadım.
Niye düştüm ben biliyor musun?
Niye?
Ha, şimdi sen oradan bir çocuk bıraktın geldin. Şimdi sen benim kızımı bırakmayacaksın ne bileyim ben. Hadi.
Onu işte benden beklemeyin işte. Herkesten bekleyin, benden beklemeyin. Sen daha benim üçte birini tanıyamamışsın.
Kimden bekleyeceğim?
Daha benim ailemi de, beni de üçte birini.
Neyini tanımayacağım ya ben senin?
Daha geçip de benim evimde soframa oturup ekmek yemiş adam değilsin Esef abi. Daha bizi tanıyamamışsın işte.
Ya senin sofran var mı onu bir söyle bana.
Şimdi anlaşıldı mesele. Esef Bey ve Sevim Hanım diyor ki iddia söz konusu, eğer o çocuk Murat'tansa ben kızımı alırım ama Havva Nur diyor ki ben de istiyorum ama evleneceğim diyor. VTR'de izlediğiniz gibi Murat orada da diyor ki ben 7 aydır buradayım. 7 aya yakındır bu çocuklar buradalar. Ve Sevim Hanım'la Esef Bey'in bu katı tavrını bir türlü çözememiştik. İşte fazla girmeme nedenim de bu. Sonradan çıkıyor alttan. Yani bir şey var, bir bildikleri var diyorsunuz. Ama doğru ama yanlış. SFB'ye giden işte ihbar telefonları, SFB'ye giden işte dedikodular, laflar, Sevim Hanım'ın üzüntüsü ve kesinlikle reddetmesi, Murat'ı eve sokmaması, bunlar belki bu iddialar doğru çıkmayacak ama şu anda ebeveynler olarak Havva Nur'un anne ve babası olarak haklılar. Onları haklı çıkardı. Tabii bunu kanıtlamak Murat'a düşecek. Gerçekten Murat'ın bir çocuğu var mı? Yok mu?
Gerçekten Murat arkasında bir çocuk bıraktı mı, bırakmadı mı? Sevim Hanım'ın da bu konuyla ilgili bir konuşması var. İzleyelim, ondan sonra konuşalım.
Murat ve Havva Nur uzun süredir takip ediliyor, izleniyor. Yani sen de engel olmaya çalışıyorsun, bunlara engel olmaya çalışıyorsun. Öyle biliyoruz, öyle duyuyoruz. Kızını kurtarmaya çalışıyorsun. Nasıl kurtarabilirsin peki Havva Nur sen Murat'tan sana göre?
Çocuğun kan şeyi test olduğu zaman.
Bir çocuk konusu var herhalde.
Evet.
Nedir o çocuk konusu? Murat'ın mı?
Biriyle imam nikahlı yaşamış.
Hı hı. Ve sonunda çocuk olmuş.
Evet, hamile bırak.
Evet. Esef Bey ve Sevim Hanım bu konuda çok katılar. Murat'ın bunu, yani bu iddiaları ya da eğer itham altındaysa bunu kanıtlamasını istiyorlar. Murat diyor ki böyle bir şey vardı da ben 7 aydır buradayım, bu insanlar neredeydi diyor. Ama Havva Nur arada bir telefonlar aldığını söylüyor. Babasına telefonlar gittiğini söylüyor.
Daha akşam canlı yayında öyle diyorlar. Star TV'ye çıkacağız biz diyorlar. Canlı yayında. Kanala çıkmayı düşünüyorlar. Çocuğu değil. Kanala çıkmayı düşünüyorlar.
Şimdi çocuk devre dışı kaldı.
Allah. Evet.
Biz diyor Star TV'ye çıkacağız diyor.
Bunu abim de duymuş, abim de dinlemiş canlı yayınlarını. Onlar geldi mi kanala ben de geleceğim diyor.
Şimdi çocuk devre dışı kaldı. Konu çocuktu. İşte çocuğu düşünüyoruz, çocuğun geleceğini düşünüyoruz diyorlardı. Şimdi çocuk devre dışı kaldı. Şimdi konu kendileri oldu. Biz Star TV'ye çıkacağız.
Bir de bir para isteme olayları döndü.
Yani abla var.
Evet.
Ha.
Bunların maksatı o zaten.
Para sızdırmak mı?
Yani para, dertleri para. Aç kalıklar çünkü. Açlar, aç, aç. Yok, ekmek yiyecek paraları yok. Evlerine, affedersin evlerine bizim hayvanlarımız da başımızın üstüne yeri var. Her türlü beslerse abi. Affedersin.
Öyle demeyelim canım, yine de öyle demeyelim. Yani ne?
Yok, böylesi insanlara yakışır abla. Yemin ediyorum yakışır.
Yok yok.
Onlar kanaldan ve babamdan para koparma peşinde.
Yani bizden, yani buradan ailelerden.
Anladım da örnek verirken yaşadıkları yerlerle biçimlendirmeyin, şekillendirmeyin insanları.
Heh. Yani ben şimdi bir şey daha söyleyeyim. Benim bir geçmişim vardır. Ben bu geçmişimi Havanur'a ben açıkladım mı? Anlattım mı A'dan Z'ye her şeyimi anlattım. Yalansa desin. Ben Murat'ın bir şeyini de bilmiyorum desin. Ben her şeyimi anlattım.
Sen bunları...
Benim bekarlık hayatımda bir geçmişim olmuş.
Ha.
Yaşamışımdır. Ama
Ama şimdi senin kayınpeder adayın, Havva Nur'un babası Esef Bey bunu kanıtlamanı istiyor. Sen bir çocuğun olduğunu kabul ediyor musun?
Abla ben bilmiyorum.
Ama diyor ki benim bir geçmişim var. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir diyor.
Benim bir geçmişim var ya.
Ne bileyim diyor.
Beni aa diyorsunuz. 3 yaşında çocuk, 3.
Benimle tanışalı 3 sene oldu zaten.
3 yaşında, tam 3 yaşında. Ben buraya 7 ay oldu geleli. 3 senedir o zaman nerede bu çocuk? Nerede o zaman hadi?
Dur mikrofonsuz konuşmayın bir saniye.
Benim yerim belli. Karaman'dayım ben.
Bir dakika bir anlatsın.
Ben Karaman'dayım. Benim yerimi biliyorlar, yurdumu biliyorlar. Bu kız Karaman'a geldiğinde otogara geldi. Yerde 1,5 metre kar vardı. Gitti benim babam aldı.
Yanına çocukla.
Çocukla.
Yanına çocukla.
Yanında bir tane de 7 yaşında oğlu vardı. Ben bu kızla resmiyete dökmemişim, nikah kıymamışım, bir şey yapmamışım.
Ha başka.
Benim bekarlıktaki hayatımı herkes yaşamıştır. Burada bütün bekarlar yaşamıştır bekar hayatını. Yaşamayan varsa Gökhan abim de yaşamıştır, Aydın abim de yaşamıştır, Mustafa abim de yaşamıştır.
Peki şeyi kabul ediyor musun? Varsa da benim haberim yok. Seda abla diyor musun?
Yani varsa da ben bilmiyorum. Varsa da çıksın. Eyvallah.
Ha.
Boynumu eğerim. Boynumu eğerim şöyle dururum ya. Benim ise de boynumu eğer dururum ya.
Eğer çocuğun benden olduğu kanıtlanırsa ben o çocuğun sorumluluğunu alırım diyor musun?
Ben bakmam. Ben bakamam.
Ha şimdi bunu da açığa dile getireyim.
Sen bakma canım, o baksın. Sen niye bakacaksın? Çocuğun zaten anası yok mu ayol?
3 senedir doğduktan sonra evli bir kişinin babalık adını taşıyor, onun soy ismini taşıyor.
Niye versin size çocuğu? Evet.
O çocuğu ben kabullenemem.
Çocuk. Sen bunu nereden öğrendin?
Canlı yayında herkese söylüyorlar zaten.
Canlı yani konuşuyorlar, telefonda falan söylediler.
Tamam, ne dediler biz şimdi bu konuda her şeyi bilelim ki ona göre adım adım gidelim.
Biz her şeyi biliyoruz. Ha, her şeyi biliyoruz abla biz.
Ha.
Şu an o kız evli zaten. Resmiyette şu an evli.
Ha.
Hemen hamileyken evlenmiş.
Kimden olduğu belli değil ama.
Hamileyken evlenmiş. Hamileydi de o zaman bana neden bir haber gelmedi?
Şu anda dur tek tek gidelim, sen de sakin ol. Şimdi bu kadıncağız evli.
Evet, şu an evli.
Tamam. Hamileyken evlenmiş.
Evet.
Bir tane de önceden bir çocuğum var.
Önceki eşinden.
Tamam, önceki eşinden.
Bu eşinden de önce. Benden de önce.
Tamam, önceki eşinden çocuğu var, hamileyken ikinci evliliğini yap.
Evet, aynen.
Doğru mudur? Doğru.
Kaç ikinci?
Ama adamın üstüne çıkmış çocuğun hüviyeti.
Aynen, onu da daha yeni almış. Alalı da 15-20 gün olmuş. Çocuk bu yaşına kadar annenin üstündeymiş.
Kesin bu. Şu
Aa, ne öyle diyecek ya? Ben öyle dedim diye öyle oldu. Doğduğunda almış üstüne adam çocuğu. Doğduğunda üstüne yazdırmış.
o hüviyetten anlarız zaten.
He, aynen, aynen.
O kütükten anlaşılır. He.
Kütükten anlaşılır.
Neyse, hüviyeti çocuğun başka, yani şu anda evli olduğu adamın üstüne.
Şu an evli olduğu adamdan.
Ama evli olduğu adam da herhalde kadını destekliyor ki böyle bir iddia içine girdiler.
Aynen.
Adam öne sürüyor zaten başta.
Adam söylüyor.
Adam peşine düşüyor.
Adam söylüyor.
Kız düşmüyor bilene peşine.
Onlar nasıl Star TV'de zirveye çıktıysa indirmesini de bilirim diyor.
Adam sana niye böyle bu şey?
Bilmiyorum abla. Varsa bir derdi sıkıntısı diyorum. Yani Murat diyor nasıl orada diyor bir yerlere geldiyse diyor, bir yerlere çıktıysa diyor bilirim diyor. Ben o Star TV'ye girerim diyor.
Canlı da böyle diyorlar.
Adamın senden haberi var yani.
Var var.
Aa, niye var ya?
Adam diyor ki ondan sonra diyor ben oraya Star TV elimi kolumu sallayarak girerim diyor.
Nasıl var?
Orada ondan sonra diyor.
E sen zaten her şeyi anlatıyorsun. Ne?
Ben anlatıyorum zaten. Ben Allah'a şükür kimseden bir şey de çekinmedim.
Sen bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim bu olaya dün aa demememin nedeni daha önce canlı yayında bunu konuştuk, hatırlıyor musunuz? Murat dedi ki benimle ilgili Seda abla böyle böyle iddialar var dedi. Çocuğum olduğunu iddia ediyorlar dedi. Havva Nur da dedi ki babama fırına bile böyle ihbarlar gidiyor. Demedin mi yavrum?
Heh.
Dedim.
Bunu biz canlı yayında daha önce konuşmadık mı?
Bu konu 4 ay önceydi Seda abla.
Siz de evet biliyorsunuz konuştuk. Havada kaldı. Havada kaldı.
Heh.
Ta ki dün Esef Bey bağlanıp da hayır kardeşim ben kızımın sağlığını düşünüyorum. Doğru bir evlilik yapmasını düşünüyorum. Benim yavrumun mutluluğu önemli dedi. Sen bunu kanıtlayacaksın. Kanıtlamazsan ben çocuğumu alır giderim dedi. Ama Havva Nur ne dedi? Kanıtlansın çocuk Murat'ın ya da değil, ben Murat'la evleneceğim dedi.
Şimdi bir de şunu söyleye getireyim.
Şimdi burada tabii oturmayan bir sürü şey de var. Yerine oturmayan bir sürü şey var. Sen geçmişte Havva Nur'dan önce delikanlı adamsın.
Evet.
Herkesin hayatında olduğu gibi hayatına birileri girmiş çıkmış.
Evet. Evet.
Bizi ilgilendirmez.
Yani. Aynen.
Havva Nur da ilgilendirmiyor.
Aynen.
Senden sonra bir adam o kadınla evlenmiş.
Evet.
Neden kadın değil de adam seninle uğraşıyor? Senin işin bitmiyor.
İşte.
Ben onu anlamadım.
Ben bunu Gizem'e de sordum.
Ben
Kendi kardeşine de sordum. Abim işe gitti, Gizem'le oturdum konuştum.
Evet.
Murat'tan sonra 2-3 o dedi.
bak.
Bundan başka bunun kuzeni var.
Ben
Ona da kaçtı dedi.
şimdi abla her şeyi açık konuşmam. Yani gerek de yok yani.
Evet.
Yani öyle bir kişi insanın öyle bir şeyle çalamı konuşmaya gerek yok yani.
Ya olabilir. O da bekar kadındır. Hayatına biri girer.
Ha, yani hiç konuşmanın bir gereği yok da yani anlamışsınızdır ne demek istediğimi.
Bir arayıştadır.
Yani gerek yok. Hani oğlanın benimle bir ne derdi var bilmiyorum. Ha ben
İşte senin gerek görmediğini onlar niye gerek görüyor?
işte ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki ya yok.
Yani ya, sakladığın bir şey var mı? Yani Havva Nur'la görüşüyorken mi görüştün onunla?
Yok abla ben Havanur beni karavandan dışarıya çıkarmadı ki.
Ya da adamla...
Yanından ayırmadı ki. Havanur nere ben oraya, Havanur nere ben oraya.
Ben de biliyorum onu. Evet. Yani bu burada gördüğümüz.
Beni yanından ayırmadı. İşe gidiyoruz tarlaya, Havanur gelir yanımda. Ben tarlaya işe gitmedim mi? Tarlayı bırakır gelir benim yanıma. Yanımda oturur böyle. Akşama kadar. Aha yüzü burada yalansa yani. Ben 3 sene olmuş biz tanışalı. Konuşmaya başladık. Benim bacım oldu 3 sene evleneli. 3 sene oldu.
Onlar evlendi zaten, bir ay sonra biz tanıştık.
Onlar evlendi, bir ay sonra biz konuşmaya başladık. 3 senedir, bu çocuk 3 yaşındaydı da ben 3 senedir Havanur'la konuşuyorum. Ben bir gün olsun Karaman'dan dışarıya çıkmadım. Salmadı beni. Hiçbir yere. Beni annemle babamla pikniğe bile göndermedi.
Karşı tarafın cevap hakkı var. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz. Çocuğun Murat'tan olduğunu iddia eden hanımefendinin ve şu an evli olduğu beyefendinin ya da hanımefendi tarafından <coughs> birilerinin cevap hakkı var. Tabii ki bağlanıp çocuk Murat'ın ya da değil bir yanlış anlaşılma oldu gibi biz bekliyoruz açıklama yapmanızı. Bağlanın siz de söyleyin. Çünkü Esef Bey ve Sevim Hanım bu konuda çok katı tutumdalar, bekliyorlar. Yani bu kanıtlanacak, yoksa nişanlı olarak böyle kaldı bunlar.
Şimdi bir de şunu...
Ne kınaya izin alıyoruz, ne nikah yapabiliyoruz. Bu yüzden Esef Bey de haklı olarak bu soruların cevabını istiyor.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben resmiyette bu kızla evlenmişim. Bak resmiyette.
O öyle bir şey yoksa yoktur.
Bunu şimdi hayır.
Yo, canlı yayında söylüyorlar bunu.
Yok söylüyorlar. Esef abi de annesi falan da söylüyor.
Benim yüzümden ayrılmış.
Evleniyorsunuz. Esef abi de söylüyor.
O dini nikah bilemem ama resmi nikah çıkar ortaya.
Resmi nikah kıymışsınız. Ha, resmi nikah falan kıymışsınız. Ha, bir de bunun iftirasını atıyorsunuz ya. Bunu da çıkarın. Eğer ki çıkmazsa ben siz...
Canlı yayında benim kızımdan Havanur için boşandı diyorlar.
Ha.
Ha bir de böyle şeyler var. Şimdi resmi nikah olsa onun saklanması mümkün değil. Adı üstünde resmi nikah.
Bir de hiç kimse resmi nikah olmadan o nüfus cüzdanının defterini görmeden hiçbir resmi imam o nikahı kıyamaz.
Yani bunun gizlenebilmesi mümkün değil.
Yasak. Yasa işlemlerine göre dini nikahı resmi nikah olmadan kimse kıyamaz.
Suç işlemiş olursunuz.
Kimse kıyamaz.
Bu zaten kanıtlanamaz böyle bir şey varsa.
Ya müftülük bilene açıklama yapmış.
Çünkü birçok kişi zan altında kalır.
Bizim
Murat'ın dediği gibi aslında nikah cüzdanını görmeden artık dini görevini yapan, Selami de bilir bizim, hiçbir imam ya da hoca resmi nikah cüzdanını görmeden dini nikahı kıyamaz. Artık bu yasak. O yüzden böyle ortaya iddialar atarken düşünerek atın. Birçok insan burada canı yanar. Yasak çünkü.
Hepiniz suçlusunuz o zaman. Değil mi Selami, anlat. Resmi mikrofonu al, git bul. Şurada şeyden al, Mustafa'dan. Resmi nikah cüzdanını görmeden ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, mesleği imamlık olan kardeşimiz Selami anlatsın.
Çok eskiden böyle şeyler yapılıyormuş. Fakat evet değildi, yapılıyordu.
Eskiden yasak değildi. Ama sonra kadını korumak adına, bütün kadınları korumak için çok çok.
Kesinlikle evet, çok da doğru bir karar alındı. Evlilik cüzdanı olmadan kesinlikle imam nikahı kıyılmıyor. Hem resmi olarak yasak hem de Allah katında zaten geçerliliği yok. Yani gizli şekilde nikah kıyılmasına, kadının mağdur edilmemesi adına, hani mesela ben gideyim işte o zaman şöyle de yapabiliyorlar çünkü Seda abla.
Evet.
Hani bir adam evliyken başka bir kadına imam nikahı, yani bu bir suçtur.
Bu bir suç.
Allah katında da o nikahın hiçbir geçerliliği yoktur.
Suçtur.
Nikah zaten insanlara açıklamaktır. Yani gizlice kıyılan nikahın ne Allah katında ne de resmiyette hiçbir geçerliliği yoktur.
Evet.
Bunu da buradan söylemek istiyorum Seda abla.
Evet.